Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün arkadaşlar kendi telefonumdan arkadaşlar sevgilime mesaj atacağım. Evet arkadaşlar, diyorsunuz ki bu yaştaki birinin sevgilisi var mı? Kardeşim seni seviyorum. <laughs> Yok yok. Sadece küçük bir manitalık. Arkadaşlar bakın. Şurada arkadaşlar yeşil yazı oluyor ya. Mesela o attığında da böyle beyaz yazı oluyor. O bende yok. Ben şey yaptım. Yeşil yeşil yaptım ikisini de. Çünkü neyin neyi attığını çok iyi biliyorum. Merhaba yazayım. Merhaba. Evet. Merhaba. Yazıyor. Bir dakika. Evet attı. Siz kimsiniz yazdı şu an. Görüyor musunuz? Siz kimsiniz yazdı. <clears throat> Ne yazsak? Ben bir yarışmadan geliyorum. Evet. Yazdım ki ben bir yarışmadan geliyorum yazdım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şuradaki imha şeyini görmeyin. O, o çünkü şey arkadaşlar. Yani geldi uyarı işareti. Ona uyarı. Böyle bağ da geldi neyse. Arkadaşlar bunu sakın yani atmayı düşünmeyin. Şu an attım. Merhaba yazdım. Siz kimsiniz? Ben bir yarışmadan geliyorum. Ne yazacak? Yazıyor şu an. Ne yazdığını merak ediyorum. Evet arkadaşlar yazdı ki adınızı alabilir miyim? Şöyle adınızı alabilir miyim yazdı. Adınızı alabilir miyim? Ne yazsak? <laughs> Ne yazsak? Ne yazsak? Ne yazsak? Ne yazsak? Enes Batur YouTube. Evet salla. Evet. Enes Batur YouTube budur. İşte Enes Batur yazayım. M S <laughs> Enes Batur. Evet.
Türkiye'deki kızlar. Wow, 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 wow. Siz kimsiniz dedi. Wow dedi. Evet, şu an wow yazdı. Evet arkadaşlar. Yazıyor. Evet arkadaşlar, böyle videolara beğenip yorum atmaya devam edin. Numaramı size açık edeceğim. Ama fazla meşgul etmeyin lütfen. Lütfen. Lütfen diyorum. Lütfen. Numarayı vereceğim. on beğeni on abone istiyorum sizden sayın arkadaşlar. Yazıyor. Evet. Video için mi yazdı? Video için mi yazdı? Evet. Video için yazdım, evet. Nasıl bir yazış ya? Şöyle değişik yazı nasıl bir şey ya herhalde? Nasıl bir eş? Bir eş. Bir, bir eş. Yani nasıl bir şey diye sanırım. Nasıl bir şey olsun? Keklemeye. <laughs> Enes Batur da kekleyemez. Arkadaşlar şu an numaramı bilmeyen manitamla mesajlaşıyorum ve nasıl bir şey yazdı? Bak adını adınızı alabilir miyim yazdı. Enes Batur dedim, wow dedi. Video şimdi dedi. Evet dedim. Nasıl bir şey dedi. Nasıl bir şey olsun? Bir soru soracağım diyeyim. Bakın yazdım. Bir soru soracağım yazdım. Evet. Soru yazdı. Şu an sanırım geldi mi? Evet. Gönderildi. Yani şöyle. Bu uyaracağız, gönderildi demek. Ben bak, baktım ama tam gönderilmemiş. Ne yani anlamadım ama böyle gözüküyor aynen. Soru dedi. Ben kaç yaşındayım?
Evet, yazdım ki ben kaç yaşındayım yazdım şu an arkadaşlar. Bir dakika, şöyle yazdım. Şöyle yazdım ki ben kaç yaşındayım söyle. Evet, ekranım kırık. Neyse. Kaç yaşındayım yazdım arkadaşlar. Şöyle gözüküyorsa çok sevinirim. Ben kaç yaşındayım? Aa, gördüm arkadaşlar, şu an yirmi dört yazdı arkadaşlar. Şu an herhalde ekrandan dolayı görünmüyor. yirmi dört yazdı arkadaşlar. yirmi dört yazdı. yirmi dört. Yanlış. Yanlış. Tatil unut. Tatil unut yazdım, yanlış yazdım. Şöyle niye yaptı? Sonra işte kızgın şey yaptı. O şu, şu an onu arıyorum. Alo. Alo. <laughs> Alo. Açmadı arkadaşlar. Kandırma olduğunu sandı sanırım. Açmadı. Ben o dört beş defa güldüm böyle de açmadı yani. Belki yani orada eğer ki yani <laughs> falan der, ben ya diye gülerim sandım. Değişik bir şey sandım. Açmadı. Bir daha deniyoruz. Açana kadar. Açana kadar. Açana kadar. Açana kadar. Evet, evet, evet. Arıyorum Mine'yi. Hayır, açmıyor. Evet arkadaşlar, böyle videoya devam edin. Niye yazdı? Şaka şaka yazacağım çünkü artık videolarımızın sonuna geldik. Şaka şaka yazacağım. Şaka olmadan şala yazın. Şaka. Ben Sait yazdım. Sen olsun dedi. Sen olsun. Sen olsun ne alaka? Onu tövbe.
Alo? Yok arkadaşlar, açmıyor. Gördüğünüz açmıyor. Çalıyor ama açmıyor. Evet arkadaşlar, böyle videoların sonuna geliyoruz. Çok sıcak. <sighs> Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız artık yani ne bileyim başkalarını keklemek istiyorsanız videolarımıza devam ediyoruz. Ee, oğlum kasım kasılmış lan. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay diyorum. Ve arkadaşlar dediğim gibi on beğeni on abone gelirse telefon numaramı vereceğim. Ve arayabilirsiniz. Bazılarda telefon numaram var. Bu videoları izleyenlerin bazılarının telefon numaram var. Aşağıya linklerini hiçbir şey koymayacağım. Telefonu bildiğin dört beş saat anlatacağım. Markasını söyleyeceğim, işte ne bileyim şeylerini söyleyeceğim ve ondan sonra sonra da numaramı vereceğim. Numaramı yazın lütfen. Unutursanız bak bu videoyu zaten silmeyi düşünüyorum yani. Bu, bu videoyu ama o telefonu şey yaptığım videoyu silmeyi düşünüyorum. Vereceğim ama herkes aramasın. Teker teker. Sıkıntı olmadan arayın. Telefonumda Huawei, Huawei'nin şöyle bir markasını söyleyeyim size. P R L X bir arkadaşlar. Yani tarihten gene eski bir telefon diyorlar bazıları buna. Ama ben buna fıstık bir telefon diyorum. Çok güzel bir telefon. Güzel telefon telefon. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben hiç video atmamıştım. Şimdi size de gösteriyorum. Şu an video şeyimizi gösteriyorum. Kaç ay önce çekmediğimizi göstereceğim size. Bakın YouTube'a girdim arkadaşlar. Şu an YouTube'dayım. Telefonumdan da bir kanal var. Onu da göstereceğim şimdi, görün. Şimdi arkadaşlar çok iyi ama çok iyi bakın. Arkadaşlar Bomes, bir dakika, bu ne lan? Ha. Kanalımız. Evet arkadaşlar, Muhammed Sait Taşar. Muhammed Sait Taşar. Şöyle göstereyim. Muhammed Sait Taşar. Sait Muhammed Sait Taşar. Evet. Evet arkadaşlar, şu an ee, bakın en son videolarımızı size bir göstereyim arkadaşlar. Kendi te telefondan da aboneyim. Bak, bak bakın yeni oyun diye bir tane video çekmişim. sekiz ay önce çekmişim arkadaşlar bunu. üç dakikalık bir video olmuş. üç dakika, üç dakika, on dakika var, altı dakika var, beş dakika, sekiz dakika falan filan, dört dakika var, üç dakika var, bir dakika var hatta.
Video o da diye bir, bir iki yapma, sandviç yapma iki var, üç var. Evet arkadaşlar, en sondaki videomu sekiz ay önce çekmişim. Ve arkadaşlar sekiz ay önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Bakın oradan buraya gerçekten çok büyüdüm. O zaman dokuz yaşındayken şu an on bir yaşına geçtim. Şu an videolarımıza devam ediyoruz. Her YouTuber gibi küçükten başlayıp büyüdüm. Yani büyüdüm. Büyüyene kadar devam etmeyi düşünüyorum. Edemesem de bu sizin sorununuz değil, benim sorunum. Çünkü bizim bazı yani sıkıntılarımız olabilir. Bazı şeylerimiz olabilir. Bunu anlayın. Beni seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Me. Me. Görüşürüz.